Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Havalar ısınmaya başlayınca artık Hüsnü Yusuflar da bütün güzelliğini ortaya sermeye başladılar. Bakın ne kadar güzel çiçek açmaya başladılar artık. Bu benim böyle 4-5 senedir bahçemde olan bir HÜSNÜ YUSUF çiçeği. Bayağı çoğaldı. Epey de çoğaltım da yaptım. Bahçenin birkaç yerinde daha var. Ve geçen yıl ziraatten HÜSNÜ YUSUF tohumu almıştım. Çok seviyorum çünkü soğuğa dayanıklı olması, sıcağa dayanıklı olması ve böyle gösteriş çiçekleri olması insanı cezbediyor. O yüzden her rengi olsun istedim. Bakın bunlar da geçen sene ziraatten alıp tohumunu ektiğim Hüsnü Yusuflar. Bakın o arada da var böyle beyaz renkte. Hemen hemen her renkte var. Yeni yeni onlar da açmaya başladı. Biliyorsunuz Hüsnü Yusuflar tohumdan ekildiği zaman ilk yıl çiçek açmıyorlar. Ertesi yıl çiçek açmaya başlıyorlar. Bakın rengi ne kadar muhteşem. Burada da acem borusu çiçeğim var fakat bu da böyle bir belki 6-7 senelik burada ama hiç büyümedi. Yerini mi sevmedi, Bolu'nun havasını mı sevmedi anlayamadım ben de. Bunlar da gördüğünüz gibi tohumdan ektiğim HÜSNÜ YUSUF çiçekleri. Bakın renkleri ne kadar tatlı. Çoğu daha çiçek açmadı bile. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Hiçbiri birbiriyle aynı renkte değil. Hepsi farklı tonda, farklı renkte. Bakın. Çok tatlı, çok güzeller maşallah. Ektiğim bütün tohumlar da hiç firesiz çıktı arkadaşlar. Ziraatin tohumları biraz pahalı oluyor fiyatı ama çok güzel oluyor. Tohumları çok güzel çıkıyor. Hüsnü Yusufları, hasekileri hep ben oradan almıştım. Bakın burada da böyle katmerlisi varmış. İçinde bir tane de böyle katmerli çıktı. Bu da kat kat çiçeği var.
Tabii ki aslan ağzı çiçekleri de her yerde, tohumunun döküldüğü her yerde çıkıyor. Bakın buralarda da hep var. Karanfiller tomurcukta. Onlar da yavaş yavaş açacak inşallah. Bakın burası da bizim bahçenin girişi. Acayip bir rüzgar var bu tarafta. Bu taraf kuzey tarafı. Asma gülüm çok güzel açtı. Maşallah rengi muhteşem. Kokusu da mis gibi, çok güzel bir kokusu var. Artık şükür olsun. Yavaş yavaş bize de yaz geliyor. Bakın kocaman kocaman da gülleri var. Bunları ben ta denizden getirmiştim arkadaşlar. Çeliklerini. Buraya böyle diktim. Genelde güllerimin çoğunluğunu, %90'ını hep çelikten ürettim arkadaşlar. Çok böyle fide almadım. Çok nadir birkaç tanedir belki fide aldığım. En son sarı gül almıştım. Çok istiyordum. Hiç de bulamadım çeliğini. Bakın burada da yine HÜSNÜ YUSUF var. O ilk gösterdiğim Hüsnü Yusuf'tan her tarafa çoğalttım. Çok kolay çoğalabilen, bakımı çok kolay bir çiçek arkadaşlar. Mutlaka bahçesi olanlar bahçesine dikmeli. Bakın bunları da kayınpederim almıştı bana hediye olarak. Bunlar da çok güzel kokusu ve görseli var. Bunların da yanında papatyalar var. İri papatyalar. Alman papatyası da deniyor. Onlar hala açmadı henüz tomurcukta. Bakın burada da hanım elim. Yanında erik ağacımız. Söylediğim gibi bu taraf kuzeye bakıyor. O yüzden çok böyle coşkulu olmuyor bu taraftaki çiçekler. Burası da yolun üzeri arkadaşlar. Bahçenin dış tarafı. Oradan çekim yapıyorum. Hanım elini kokusunu çok sevdiğim için her yere çoğalttım. Çok böyle nazsız niyazsız çoğalabilen, çok böyle bakımı kolay bir çiçek olduğu için Bolu'nun havasını da çok seviyor. Soğuktan, sıcaktan bu çiçek de etkilenmiyor. O yüzden her tarafa çoğalttım. Özellikle akşam vakti mis gibi bir koku yayıyor arkadaşlar. Camlar açık olduğu zaman evin içine doluyor resmen kokusu. Çok seviyorum ben hanımelinin kokusunu.
Bu hanımelinin ilk fidesini de ben belki 8-9 yıl önce bunu da Deniz'den, annemden getirmiştim. Ve bütün mahalleye <laughs> dağıttım. Komşularım da hep var. Onlarınki de çok güzel. Mahallece böyle hanımeli kokusunu doya doya çekiyoruz ciğerlerimize. Zaten sonbaharda küçük bir çelik kesip toprağa gömmeniz yeterli arkadaşlar. Çok hızlı, çok kolay çoğalabilen, büyüyebilen, yetişebilen muhteşem bahçe çiçeklerinden bir tanesi hanımelilerde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.